Yanımda BUPA Acıbadem sporcularından Tahir ve Gökşin var. Öncelikle çok güzel bir mücadele izledik. İkinizi de burada çok terli görüyorum çünkü gerçekten çok iyi mücadeleler verdiniz. Final Four'a da isminizi yazdırmış oldunuz. Öncelikle teker teker düşüncelerinizi alabilirim.
Biz, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle bu organizasyonu sağlayan, başta Gökhan Bey olmak üzere, Alem Bey ve e, tabii siz Tek Pota Ligi organizatörleri aynı zamanda önce teşekkür ederiz. Bizim için Final Four öncesi son maçtı, grup maçımızdı. Kazandığımız için mutluyuz. Rekaberliği sonuna kadar sahada yansıttık. E, aramızda takımımızın yıldızı Tahir var ama Tahir Final Four'da aramızda olamayacak çünkü nişanı var. Biz bir anı olsun diye ikisini çağırdık. Sevgili nişanlısı da burada. Ben sözü onlara bırakıyorum. Buyurun, tebrik ediyorum burada da. Biz nişanda olamayacağız, maçta olacağız. O da sahada olamayacak. Başka bir yerde ter dökecek.
Öncelikle güzel bir galibiyetti. Rakip takımı da tebrik ediyorum mücadelesine ötürü. Sert bir maçtı. Hakemler de biraz faulü fazla kullandığını düşünüyorum. Tabii başta yöneticilerimiz olmak üzere bu organizasyonu sağlayan hem Tek Pota Ligi hem de şirketimiz adına ben teşekkür etmek istiyorum. Pazar günü takımımı yalnız bırakacağım. Ama mutlu bir yerde olacağım. <laughs> Gözüm arkada kalmayacak. Her maç yanımdaydı. Müstakbel eşim.
Her zaman.
Her zaman yanımdaydı. Tek Pota'da da burada da hep destekçim oldu. Ben sözü biraz bana bırakmak istiyorum.
Ee, gerçekten bana basketbol sevdirdi bu organizasyon. <laughs> İzlemeyi çok seviyorum. Çok heyecanlı geçiyor. Yani sürekli bir gerginlik, bir atraksiyon. Ama e, kesinlikle bileklerinin gücüyle aldılar yani. Onunla kadar çıktılar.
Güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan e, biz de size ekipçe mutluluklar diliyoruz. Sizi daha fazla bekletmeden soyunma odasına uğurlayabilirim. Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Bir sonraki maçımız H D Sigorta ile Agesa Mavi. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere.